Selamünaleyküm. Şimdi öncelikle e, sözlerimize e, sözlerime Sivaslı şehidimiz Şeyda Yılmaz'ı anarak başlamak istiyorum. E, mekanı cennet olsun inşallah. Umarım bu e, terör illetine e, vermiş olduğumuz son şehit olur. E, ailesine ve kalanlarına e, başsağlığı diliyorum. E, oyuna gelecek olursak ilk on on beş dakikalık bölümde muazzam bir giriş yaptık. Çok iyi hücumlar gerçekleştirdik. Bir iki tane çok net gol pozisyonundan yararlanamadık. Daha sonra biraz oyun kibirine yenik düştük. Oyuncularıma her zaman söylüyorum. Özgüvenle kibir arasında çok ince bir çizgi var. Biz hep yukarıdaki özgüven tarafında kalmak istiyoruz. Ama o on beş dakikalık oyunu gördükten sonra oyuncuların biraz oyun kibirine yenik düşüp pasın üzerindeki konsantrasyonlarını kaybedince iki üç tane pas hatasının üzerine Garry Rodrigues'e birkaç tane, iki üç tane geçiş fırsatı verdik. Bu biraz Sivas'ı oyunun içine çekti. Ama bence ilk yarı hak ettiğimiz golü devrenin sonlarına doğru attık. Ee, ikinci yarıya da çok iyi başladık. Golle başladık. Nitekim e, Piontek'in ve e, Figueiredo'nun üçüncü golü atabilecek pozisyonları da vardı. Ama e, bunları yapamadıktan sonra gereksiz bir şekilde mesafelerimizi uzatıp final pasları, erken final pasları atmaya başladık. Özellikle çok şey beklediğimiz oyunun kalbi olan oyunculardan, e, kaliteli oyuncularımızdan bunlar gelince oyun biraz roller coaster'a döndü ki bu bizim hiç istediğimiz, istemediğimiz bir durum. Tempoyu bizim kendimizin ayarlaması gerekiyordu. E, iki sıfırdan sonra bu bölümde Sivasspor ön tarafı e, önce Keita Balde'yi santrafora, bir ara Garry Rodrigues'i, sonra da Bekir'i alarak ön tarafı iyice uzatıp e, uzun toplara döndüler. Orada düşen topları oynamaya çalıştılar. Biz bu bölümde topa sahip olamayınca, ki benim bugün maç için ikinci yarıdaki bölümde en üzüldüğüm şey bu. E, rakibi biraz oyunun içine dahil ettik. Klasik benim Sivas'ta bu e, ve Hatay'da oluyor bunlar. Klasik kaosa dönüyor maçlar biraz. Maçın sonları rahat bitireceğimiz maçlar. Ama maalesef golü yedik. Ama son on dakika acı çektik. Acı çekmemiz gerekiyordu. E, oyuncularım o bölümde gerçekten çok acı çekerek, iyi savunma yaparak skoru korumasını bildiler. E, o yüzden oyuncularımı tebrik ediyorum. Şu an altı maç, dört tanesi deplasman, iki tanesi kendi sahamızda oynadık. Bu bence önemli bir detay. Herkesin çok farkına varmadığı bir detay. E, altı tane Avrupa maçı e, ve şu an on üç puanla e, ligde ikincilik pozisyonunu Fenerbahçe ve Beşiktaş'la paylaşıyoruz.
Ayaklarımızın yere basması gerekiyor ama e, kat ettiğimiz mesafeyi de görmemiz gerekiyor takım olarak. E, şimdi önümüzde çok önemli bir e, Rapid Wien maçı var. E, benim bizzat geçen hafta kendimin de gidip izlediği çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Zaten bildiğiniz üzere Trabzonspor'u da devre dışı bıraktılar Avrupa'da. Kendi liglerinde de lider, topla iyi, e, baskı da yapabilen, fizik kalitesi iyi bir takıma karşı oynayacağız. Ama e, kendi sahamızda biz kendi kurallarımızla e, o maçtan alnımız akı, akıyla çıkmak istiyoruz. Hem oyunumuzun seviyesini, hem genç oyuncularımızı, hem de e, Başakşehir'in vizyonunu Avrupa piyasasına sunmak istiyoruz açıkçası tekrardan. E, bütün e, Başakşehir halkını, İstanbul halkını e, mümkünse bu güzel maça bekliyorum. Çok da iyi bir rakip var. E, güzel bir maç olacağını düşünüyorum. O yüzden stadı doldurabilirlerse çok mutlu oluruz. Sivasspor'a başarılar diliyorum. Oyuncularıma teşekkür ediyorum.
Soru var mı arkadaşlar? Buyurun.
Hocam öncelikle e, kazandığınız için tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
E, oyun içerisinde e, oyuncularınızın oyunu çok yavaşlattığı şeklinde bir düşünceniz var mı? Bir de Deniz Türüç özelinde aşırı hırslı mı yoksa sizin verdiğiniz bir görev miydi? Hakemle o kadar çok didişti ki e, sarı kartı biraz geç de olsa gördü.
Evet. Ee, tabii ben bu soruyu biraz daha duygusal Sivaslı psikolojisiyle sorduğunuzu düşünüyorum ama e, size şöyle cevap vereyim. Biz hiçbir zaman e, beni az çok tanımaya başladınız bence. Biz oyunu oynamaya çalışan, oyunu güzelleştirmeye çalışan, e, gittiği her deplasmanın zorluğu ne olursa olsun hemen hemen her maç birebir basmaya çalışan, deplasmanda oynamasına rağmen birebir basmaya çalışan, geride risk alıp oyun kurmaya çalışan bir teknik adamım. Bizim oyunu yavaşlatmak gibi bir düşüncemiz asla olamaz. Sakatlık pozisyonları oldu, evet biraz fazla oldu. Beni de rahatsız ettiğini söyleyebilirim. Ama e, bunların futbolun içinde olduğunu düşünüyorum. Bunların kasıtlı olduğunu asla düşünmeyin. Onu e, hiç istemem. Çünkü benim oyuncularım o karakterde oyuncular değiller. E, Deniz'e gelecek olursak Deniz kendine e, has bir tarzı var biliyorsunuz. Nevi şahsına münhasır bir oyuncu. Bizim için çok önemli bir oyuncu. Ee, bazen e, hırsına yenik düşebiliyor. Bence Sivas'ın atmış olduğu golden önce e, kaybettiği topun hırsıyla biraz hakemin üzerine fazla gitmiş olabilir. Orada e, sarı kartı hak etti ve gördü. Ama onun dışında e, karakter olarak e, saha dışında çok düzgün, iyi bir çocuk. E, biraz daha tabii sinirlerine hakim olması gerekiyor. E, Bülent Hocam da orada bana bakıyor. Hemen ben sözü ve mikrofonları ona bırakayım.
Hocam bir şey de düzeltme yapalım.
Buyurun.
Biz e, tribünde maçı izlerken gazeteci olarak görevimizi yapıyoruz. Duygusallığımız stadın dışında.
Tamam.
Ama e, bütün kamuoyu bugün sizin oyunu yavaşlattığınıza şahit olacaktır.
Problem yok. Tamam. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Başka soru yok herhalde. İyi akşamlar. Sağ olun.
Hayırlı yolculuklar.